Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz ve bu videoda size yılan deri atımını göstereceğiz. İlk olarak burada tabii iki yılanlarımız duruyor burada. Bir de sürüngenlerin hepsi deri attığı için, yani hepsi dediğim çoğunlukla kaplumbağa mesela falan atmaz. Ama çoğunlukla sürüngenler derilerini attığı için onun üzeri bir video çekmek istedim. Buradan birkaç şey de göstermek istedim. Burada yılan derileri var. Bearded dragon, yani sakallı ejder derileri var. Burada peygamber devesi, leopargecko yumurtası falan. Bayağı senelerce topladığım yani birkaç şeyler var burada. Bunları da hepsini size göstereceğim. Bir de buradaki boğa yılanımız deri atıyor. O yüzden onu da göstereceğim size. Botu böyle koydum. Bunu da anlatırken arkadaki corn snake'i çıkardım. Bunları da yemeklerini vereceğiz zaten bugün. Siz de arkadan yılanı izleyebilirsiniz. Hareket ediyor. Bunlar anlatmıştım da yani zaten yılan bayağı sürüngenlerden deri var diye. İlk olarak niye sürüngenler ya da yılanlar bu videodaki konu yılanlar olduğu için niye deri atıyorlar? Deri bizim gibi elastik derileri olmadığı için bizimle büyümeyen, bizimle büyüyor bu deriler ama onlardaki deriler büyümediği için ya da hasar oldu mu ya da parazit oldu mu onları atmak için yani bayağı bir faydalı nedenleri var. Ondan yılanlar deriyi atıyorlar. Deriyi attıkça da büyüyorlar. Tabii türe göre ya da hangi boyda yaşta olduğuna göre de değişiyor kaç kere deri attıkları. Ama ilk olarak burada göstereyim. Bu bir boğa yılanın derisi. Zaten deseninden belli oluyor. Alt tarafı burada. Tam fokus ediyorum bilmiyorum. Üst tarafı da burada. Deri bildiğiniz kafası burada mı? Bakayım bir. Kafasından yok. Ama yılanlar deri attı mı komple vücudundan deri atıyorlar. Size gözlerindeki üstündeki gözlerin, onların gözlerini kapatamıyorlar. Gözlerin üstünde bile derileri var. Bak burada. Bu da boğa yılanımız ama bak burada çok net görebiliyoruz gözlerini. Bir saniye tam bakayım şu kafasının olduğu yere. Gözleri burada mesela. Gözlerinin bile derisini atıyorlar yani. Bu şimdi boğa yılanın, boğa, piton yılanındı. Boğa dedim. Bu da bir corn snake. Önümüzdeki yılanın biraz daha büyüğü. Tüm olarak böyle gözüküyor. Buradan kuyruğundan başlıyor. Sağlıklı beslerseniz, yani iyi beslerseniz nemi çok önemli, <clears throat> onu da anlatacağım. Yani nemi gerçekten çok önemli. Nemi iyi oldu mu, yani 50 ve 60 arası oldu mu yılanlar iyi deri atabilirler. O yüzden günlük birkaç, günlük değil de yani her akşam 2-3 sprey atsanız çok iyi olur. İlk olarak burada kafasında görebiliyorsunuz. Tabi zamanla biraz zarar görüyor. Dur uzaktan göstereyim biraz. Kafası tüm vücuduyla beraber. Ama gerçekten bayağı birikmiş deriler var. Sakallı ejderini de göstereyim. Sürüngenlerin hepsi deri attığı için sakalın ejderini de efsane.
Batıyor bildiğin yani. Biraz biriktirdim. Bunları geri koyalım. İlk olarak deriler bunlardı. Kapatıyorum böyle. Siz de yılan aldınız mı? Yılan küçükken tabii daha çok deri atıyor. Daha hızlı büyüyor. Nereden anlayacağınızı göstereceğim yılanları ele alınca. İlk olarak bunu kapatayım. Ama büyüdükçe hayatı boyunca atarlar. Yani bir yerden sonra ya da bir zaman sonra atmıyorlar diye bir şey yok. Hayatı boyunca atıyorlar. Burada da eskiden videolarıma bakan varsa peygamber develerden biriktirdiğim. Şimdi arkadaşlar videonun en güzel yerine geldik. Yılanlar nasıl deri attıklarını anlarız diye. İlk olarak iki yılanlarımız, bilenler var tabi, videolara bakanlar. Bakayım bir. Tamam. Bunu da koyduk. Böyle bu tarafa koyayım. Yılanımız arkada saklanıyor. Ben böyle açayım bir. Ortaya çıksın biraz. Yılanımız burada. Hatırlarsanız geçen videoda ısırmıştı beni. Ama bakarsanız tam görüyorsunuz derisinde böyle parlaklıklar var gerçekten. Tam dezeni normalde yılanın çok net olur derisine attı mı. Ama şimdi fark edebiliyorsunuz eskisi gibi net değil, biraz parlıyor. Yani eski deriyi çıkartırmış gibi sanki. Şu anda yılan bir de sadece görünüşten değil karakterden anlarsınız. Yılanlar çok daha agresif olur. Çok da stresli olur. Şu an elime alırken de gördüğünüz yılan bayağı stresli şey gösterdi, reaksiyon gösterdi. Ya da yılanın en iyi anlayabileceğiniz yer altına bakın. Altını görüyor musunuz nasıl parlıyor? O beyazlık gidiyor. O beyaz net görünüş gidiyor altına bakarsanız. Işık altına göstereyim size en iyisi. Biraz şey oluyor böyle süt varmış gibi sanki böyle biraz nemli gibi duruyor yani biraz düz durmuyor. Yılan şu an bu durumda. Ama bunları gördünüz mü tam bilemezsiniz yılan ne zaman deri attığını. Yani bir hafta olabilir, 2 hafta sonra da olabilir. Sadece hazırlandığını görebilirsiniz. Ama yılan deri atmadan bir ya da 2 gün önce gözlerinden fark edersiniz. Gözlerin üstündeki deri çıkmaya başlar. O demek oluyor ki gözlerin üstü kapalı oluyor. Bir şey de göremiyorlar. O yüzden yılanlar çok agresif oluyor. O yüzden, gördünüz mü bak gözün üstündeki o netlik gitmiş. Şu an var da ama o gittiyse o netlik, o zaman yılan deri atmasına bir ya da 2 gün kalmıştır. Onu gördüyseniz direkt şey yapın yılanı. Yani rahat bırakın, bir ya da 2 güne derisini atacaktır. En iyisi nemlendirin. Nemli olsun ki deriyi daha kolay atsın. Gelelim bu yılanımıza. İlk olarak öbür yılana bakıyorduk. Bak bu yılanımızı alacağız ama önceki videoda göstermiştim. Bu biraz sıkıntı olabilir. Çünkü tam köşeye gelmiş. Elimle gelmek istediğim zaman kafası da tam üstüme zıplayabilir. O yüzden biraz dikkatli olmanız lazım. Bak bu şu an çok riskli bir pozisyon. Asla şeyle yapmayın. Görüyor musunuz?
Ama bak ben elime aldığım için direkt elime platform olarak algılıyor. Böyle. Benim av olmadığımı biliyor, yani fare olmadığımı. Bu yılana bakarsak şey var mı diye, deri atıyor mu diye. İlk olarak dezenine bakıyoruz. Dezeni bayağı net. Görebiliyorsanız. Daha var gibi sanki. İkincisi olarak gözlerine bakacağız. Kıpkırmızı, yani net. Altına baktığımız zaman böyle bir şey de yok. Deri atarmış gibi parlaklık ya da tam bir netliğin gitmesini göremiyoruz. O yüzden bence bu yılan daha deri atmasına biraz daha var. Videonun başına kamera bayağı sabit duruyordu. Bayağı konuştuk. Şimdi biraz heyecanlı partına girelim. Besleme yaparken sizinle beraber yapayım diyorum. En güzeli böyle oluyor. Farelerimiz burada. Isıttık. Bunlara donmuş fare veriyoruz. Çoğu kişi biliyor zaten. Canlı vermiyorum. Donmuş fare alıyorsun. Daha kolay. Canlı fareyi nerede bulacaksın, nerede alacaksın. İkisinin boyutuna göre ayarladık ama onları da başka bir videoda anlattım. Şimdi çıkarayım. Beraber verelim. Farelerimiz de hazır. İki tane böyle küçük koyduk. Bunu küçük yılana vereceğiz şimdi. Bunu kenara çekiyor ama peçeteye koymam nedenim kuruması. Çünkü kurudu mu çok toprağa karışmaz. Yılan daha temiz yiyebilir. Çok pis olmadan, çok toprak yutmadan. Toprak yuttu mu çok bir şey olmaz. Doğada da çok oluyor. Ama yine de gerek yok. Böyle avını verelim. Bu video deri atma videosu olduğu için çok uzatmayacağım. Kısa verelim buradan, yesinler. Tamam. Aa, mağaranın içine götürecek gibi. Aynen burada rahat yesin. Geçen videoda zaten yemesine bakmak isteyenler geçen videoya bakabilir. Bu videoda rahat yesinler. Gelelim en tehlikeli yere. Ama bu yılan iyi saldırmıştı bize. Bayağı bekledik ama yemedi. Belki deri attığından da yemiyor olabilir. Tam belli değil. Ama yine de deneyelim. Yılan tutamadı ama ben şimdi tam yılan besleme faslında olduğum için elimle asla o tarafa gitmem. Yılan şimdi kendi kokusundan bulur zaten birazdan. Onu da çekerim bulduğumda. Tam bir dakika odadan çıkayım derken bir şey duydum. Çat diye bir ses duydum. Yakalamış. Yani yılan beslerken korkuyorsanız, yani aslında hiç yapmadığı bir şey bu. Öbür yılanda da görüyorsunuz deri atmadığı için yapmıyor. Bu yılan ama deri attığı için bak şu an gerçekten derisinden fark ediliyor. Yani bu yılan da yemeğini yedi biz beklerken buradan bekliyor. Bu da çok sakin bir yılan gerçekten. Daha hiç ısırmadı bizi.
Hızlıca yemeğini yiyor. Burada da bekliyor. Daha henüz suyunu da içti. Bunu da fark ettiğim hep yemek yedikten sonra su içiyor. Bu videoda zaten beslenmeye göstermeyecektim. Sadece anlatacaktım yılanlar niye deri atıyor ya da nasıl anlarız deri attıklarını. Onu biraz anlatmak istedim. Sürüngenlerin çoğunda olan bir şey. Bunlar da şimdi yemeğini yedi. Bakımını yapmadık. Bunlara yeni teraryum koyacağız. Şimdilik böyle birkaç malzeme alacağım ama bu yılanımız da yemeğini yedi. Burada yatıyor görüyorsunuz. Zaten üst tarafı şiş. Ama yemeklerini verdik bunların ikisinde. Deri atmasını gösterdim. O yüzden bir dahaki video görüşmek üzere o zaman. Baktığınız için çok teşekkür ederim.